Şebnem partner partner.
Rica ediyorum. İnsanların birbirleriyle olan böyle fiziksel
Peki.
Ne kadar sıkıştırıyor beni.
bedenden çıkıp ruhani yaşamayı biraz öğrenirsek daha mutlu yaşayacağız diye düşünüyorum.
Şimdi Hande Erçel ve
Allah! Bilal Hoca'nın en sevdiği konu.
Hakan Sabancı cephesinden bir haberimiz var.
Amanın.
Arzu Sabancı bir paylaşım yapmış. Oğlunun resmini koyup maşallah kondurmuş, buyursunlar.
Hakan Sabancı ve Hande Erçel aşkı tam gaz devam ederken Hande Erçel'i tedirgin edecek paylaşım Arzu Sabancı'dan geldi. Anne Sabancı oğlu Hakan'ı öyle bir paylaştı ki Hande Hakan hayranları tek bir şey düşündü. Arzu Sabancı Hande Erçel'i Sabancı ailesine gelin olarak istemiyor mu? Gözdağı mı verdi? Hande istenmeyen gelin mi? Güzel oyuncu Hande Erçel'in sosyeteye girme yolundaki adımları magazin dünyasında yankılanmaya devam ediyor. Hande Erçel ve Hakan Sabancı ilişkilerine sessiz sedasız başlamış, birbirlerini sosyal medya hesabından takip bile etmemiş, hatta bir ara ayrıldıkları bile konuşulmuştu. Ancak ikili yurt dışında gittikleri Coldplay konserinde aşklarını pekiştirmişlerdi. Hakan Sabancı tahmin ediyoruz ki ömrü hayatında ilk kez bir ilişkisini sosyal medya hesabından paylaşmıştı. İlanı aşk paylaşımları çok konuşuldu. Bu paylaşımların hemen ardından ikili sosyal medya hesaplarından birbirlerini takip etmeye başladı. Hande Erçel ve Hakan Sabancı aşkı dolu dizgin devam ederken bir yandan da Hande Erçel'in Sabancı ailesi tarafından istenmediği iddiaları kulislerde konuşulmaya başlandı. İddialara göre Arzu Sabancı daha önce ciddi bir ilişkiye başlamamış oğlu Hakan Sabancı'nın bir anda evlilik fikrine sıcak bakmasını eleştiriyor. Bu iddialar kulislerde konuşulurken Arzu Sabancı oğlu Hakan Sabancı'yı paylaştı. Bir de nazar boncuğu koydu. Bu paylaşımın üzerine herkes Arzu Sabancı için Hande'ye gözdağı veriyor. Hande istenmeyen gelin mi gibi yorumlarda bulundu. Hakan Sabancı da Hande ile yaptığı tatilden karelerini paylaşırken Hande Erçel'in paylaşımında kullandığı bir fotoğrafı paylaşıp "Oo Hakan Bey pek romantiksiniz" dedirtti. Biz de merak ediyoruz doğrusu. Bakalım sivri dilli yorumcularımız bu konu hakkında neler söyleyecek?
Oğlum da oğlum maşallah fotoğrafları geliyor.
Daha önce görmezdik Arzu Sabancı'dan böyle şeyler.
Her anne evladına çok düşkündür. Her anne evladını çok sever ama bu özellikle erkek çocuklarının annesiyle olan ilişkisi çok dikkat edilmesi gereken bir ilişki. Sonraki evlilikler ve ilişkiler açısından. Oğlunu bu kadar çok böyle içselleştiren ve özel hayatına müdahil olan anne yapısı o çocuğun hiçbir zaman mutlu olmasına maalesef şey yapmaz, yani müsaade etmez. Mutlaka her daim her konuda ilişkinin içinde olur ve o ilişkiye tabii ki ondan sonra o ilişkiye mutlaka o anne o yapıda zarar verir.
Evlense de mi?
Tabii eğer gerçekten böyleyse. Bu arada eğer Sabancı ailesi de Hande Erçel'i istemiyorsa hata ediyorlar. Hande Erçel gibi bir gelin bulmuşlar. Bence bir an önce Hande Erçel'le evlendirsinler.
Aa!
Çok mülayim, yumuşak, hanım hanım bir kız. Evlenip mutlu olsunlar. Hande bence bu evlilikten sonra işini de bırakıp bu aileye kanalize olup Hakan Sabancı'yı mutlu edebilecek bir gelin profili. Ne yapacak yani? İşte biz böyle bir aileyiz. Aynı bizim gibi bir aile bulalım. Ki o aile kızlarının muhtemelen çoğu, ama genelleme yapmıyorum, şımarık olur. Oğullarını hiçbir zaman Hande kadar mutlu etmez.
Evet.
Benden söylemesi.
Yani ama nereden biliyorsun Hande'nin ideal bir eş olacağını, olduğunu? Nereden biliyorsun?
Öyle hissediyorum ben. Hissederim.
Hissediyorum.
Ama senin bildiklerin var Bilal abi.
Anlarım.
Olmaz mı ya? Şimdi ben konuşacağım. Şimdi ben konuşacağım.
Bir reklam aramız var. Bir yere ayrılmayın. Özel bir açıklama
Ay çok şükür.
Reklamdan sonra,
gelecek. Bu ilişkiyle
Çok şükür Allah'ım.
reklamdan sonra, reklamdan sonra.
alakalı kaçırmayın.
Of Bilal.
Evet, yani Arzu Sabancı'nın oğlunu nazar boncuğuyla paylaşması gayet normal. Dediğiniz gibi her anne böyle bir şey yapar. Ancak şimdi Hande Erçel'le Hakan Sabancı ilişkisini konuşuyorsak, Hakan Sabancı ile ilgili onun sadece geçen gün bizim burada konuştuğumuz bir kız vardı ya, hani mesajlarını yayınlamıştık. Mesajları yayınlamıştık. O kızın arkadaşının bize yazdığı. Sadece o kızla sınırlı olmadı. Başka kızlarla da yazıştığını dün birisi bana anlattı ve dediler ki bunu Hande Erçel'e defalarca yazıyoruz. Hatta Hande Erçel'e 10 yıllık bir fanı her şeyi yazmış. Hande Erçel ne yapmış biliyor musun? 10 yıldır takipleştiği, karşılıklı takipleştiği o kızı engellemiş. Böyle bir şey yok. Engellemek sadece çözüm mü? Sana anlatıyorlar, izah ediyorlar, söylüyorlar. Delilleriyle anlatıyorlar ama sen görmek istemiyorsun.
Yani ben bu ilişkinin yaz sonunu görmeyeceğini düşünüyorum.
Böyle bir şey yani şaşırdım.
Peki.
İddiaya girelim. İddiaya girelim. Bu evliliğe gidecek bu ilişki.
Haftanın sonuna geldik efendim. Herkese iyi